Hepinize merhaba. Dostlar, kavunumuzun yeni yavruları çıktı. Şimdi onları doyurmak için öncelikle ona verdiğim mamadan yiyor şu anda. Bu mamanın hazırlanışı ile ilgili daha önce güzel bir video hazırlamıştık. Onun linkini videonun üst kısmında tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi de karışık yeme gitti kavun. Böyle hem mama hem de yemle birlikte güzel bir diyet hazırlayıp yavrularını o şekilde kusarak onu servis edecek. Kavun benim emektar kanaryalarımdan biri. 3 yaşında doldurmuş bir kuşum. Geçen sene birçok kuşumu kaybettiğim ölümcül bir salgın olmuştu kümesimde. Yemlerden geçtiğini, kaynaklandığını düşündüğüm bir salgın oldu. O salgında kavun sağ çıktı arkadaşlar. Oldukça güçlü bir bünyesi olduğunu göstermiş oldu böylelikle. O hastalığın izleri hala böyle gagasının üst kısmında fark edebileceğiniz gibi hala duruyor. Bugün bir tane yavrusu çıktı şu anda. Şöyle yakın çekim yapıyorum ki yavruyu da iyice görelim, nasıl beslediğini de görelim. Bakın böyle minik minik lokmalar koyuyor ağzına. Bunu içgüdüsel olarak ayarlayabiliyorlar anaç kuşlar. Böyle fazla doldurup da yavruları boğmayacak bir şekilde çok minik minik lokmalarla onları beslemeye başlıyorlar. Daha sonra yavrularımız büyüdükçe onları daha fazla besliyorlar. Kavunun bu kuluçkada 5 yumurtası olmuştu. Ama biraz talihsiz bir kuluçka oldu. Şöyle ki ilk yumurta kırıldığı için hava aldı üst kısmından. O nedenle içeriği kurudu. 2 ve 3 numaralı yumurtalarda da yavru olmasına rağmen birkaç gün sonra yavru gelişimi durdu. Ve bu 4 ve 5 numaralı yumurtalar kaldı. Şu an bu gördüğünüz yavrumuz da 4 numaralı yumurtadan çıkan yavru. Bu kuluçkada da diğer kuluçkalarında yaptığım gibi yumurta toplama yaptım. Yumurta toplamayı 4 yumurtadan sonra yaptığım için, yani 4 yumurtaya kadar yumurtaları yuvadan alıp sahte yumurtalar koyarak daha sonra o topladığımız yumurtaları da 4. günde Yuvala koyarak yaptığımız için bazen 4'ten fazla yumurta da yaptığı oluyor. İşte kavun bu kuluçkada da böyle yaptım. 5. yumurta bir gün sonra geldiği için bu diğer yavrunun yanındaki yumurtanın bir sonraki gün çıkmasını bekliyorum. Çünkü arada bir gün bir fark oldu. Eğer önceki yumurtalar, onların içindeki yavrular yaşasaydı, gelişimleri devam etseydi, işte hepsi bugün çıkmış olacaklardı. Yavrular ilk yumurtadan çıktıklarında kursak suyu denen, kursak maması denen bir içerik oluyor. Hem anaç kuşlarımızın kursağında da oluyor böyle bir enzimsel bir içerik. Yavrularda da oluyor. O içerikle ilk günü geçiriyorlar. O yüzden çok az az beslediğini görseniz bile çok endişeye kapılmayın. Anne kuş onu içgüdüleriyle ayarlıyor. Dostlar, videonun bu kısmını bir sonraki gün kaydettim. Burada böyle gördüğünüz gibi ikinci yavrumuz da çıktı bakın. Ve kavun iki yavrusunu da güzel güzel besliyor. Kavun yavru çıktıktan sonra iyi bir bakıcı anne arkadaşlar. Ama sadece şöyle kötü bir huyu var. Erken kızgınlığa giriyor ve yavrular tüylendikten sonra, yuvadan çıktıktan sonra, uçtuktan sonra hemen onları yolmaya başlıyor ve yeniden yeni bir kuluçka yapmak istiyor. Sadece öyle bir kötü bir huyu var kavunumuzun. Evet dostlar, kavunla yavrularımızla yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.